Merhaba Shift Delete Net izleyicileri. Belki de ülkemiz için önemli günlerden bir tanesine daha burada eşlik edeceğiz. İlk yerli tablet olarak lanse edilen eTab, General Mobile'ın eTab isimli cihazını sizlere tanıtacağız. Burada General Mobile Genel Müdürü Muzaffer Bey şu anda yanımızda. Biraz bilgi alabilir miyiz?
Tabii ki. Biliyorsunuz artık günümüzde akıllı telefonlar hayatımıza girmeye başladı ve pazar payı her geçen gün artmaya başladı. Ve bunlar hepsi dokunmatik ürünler. Dokunmatik ürünlerin de ekranları her geçen gün daha da büyümeye başladı. Neden? Çünkü yapılan bir araştırmada, tablet alanların üzerine yapılan bir araştırmada alanların %84'ünün oyun, %74'ünün internet ve e-maillerini okuduğu saptandı. Kitap okuyan ise %40 civarında kalmış. Dolayısıyla bu bize şunu gösteriyor. İyi bir entertainment özelliği taşıyan, iyi bir eğlence ve vakit geçirme aracı sunabilen bir tablet iş yapabilir. Dolayısıyla biz de buradan yola çıkaraktan tamamen tasarımın Türk mühendislerinin tasarladığı, çözünürlüğü şu anda dünyada en iyi çözünürlük diye kabul ettiğimiz IPS teknolojisine sahip bir ekranı olan ve ince, kullanımı kolay, ağırlığı hafif bir tabletten bahsediyoruz. Burada yerli katkı payı olarak biliyorsunuz hani yerli üretim deyince insanların aklına her şeyin yerli üretildiği geliyor. Ama maalesef şu anda Türkiye'de bir ekran üreten, bir pil üreten, bir çip üreten firma bulunmadığından biz bunların bütün komponentlerini ithal ediyoruz.
Bu konu çok önemli. Şimdi onun altını doldurmak gerekiyor. Yerli üretim derken okuyucularımızdan gelen en önemli eleştiri, yani neresi yerli, yurt dışında üretiliyor, burada geliyor, başka bir şeyler yapıyorlar, adını değiştiriyorlar diye geliyor. Bu kadar sert eleştiriler geliyor. Şimdi bunun açıklamasını biraz daha böyle detaylı yapabilir misiniz? Yerli derken neyi kastediyoruz?
Ben önce değerli tüketicilerimize ve müşterilerimize bu sorudan dolayı teşekkür ediyorum. Çünkü yerli deyince hakikaten birebir hani böyle yerli malı dediğimiz bir ürün değil aslında. Çünkü yerli dediğimiz şey, örnek vereceğim belki biraz kaba olacak ama bir ağaçtan sopa yaparsınız, üzerine de metalde sizin yaptığınız bir kürek takarsınız, bu yerli malı kürek olur. Ama bir iş elektronik bölümüne gelince Türkiye'de bir ekranı üreten fabrika yok. İşte bir pil üreten yok, bir çip üreten yok veya bir grafik kart üreten yok. Biz sadece aldığımız bu komponentleri burada takabiliyoruz. Ve bu taktığımız komponentleri yapılan tasarım yerli. Burada çok rahat diyebiliriz. İçerisindeki yazılım, donanım ve yazılımla birleşen uygulamalar yerli ve lokalize yani lokalleştirme, artı içeride bulunan steroid uygulamaları ve buna benzer diğer eğitim ve business uygulamaları tamamen yerli. Yani burada katkımız şöyle sıralayabiliriz. Tasarım, montaj ve uygulama, içerik. Bunun dışında yerli bir katkı payı yok. Hepsi ithal geliyor.
Bu arada cihaz için elimizde tutuyorsunuz şu anda, elinizde şu anda. Bu cihaz için ilk yerli tablet olarak duyurmuştunuz ama daha önce bir marka yine bu şekilde bir duyuru yapmıştı. Farkı ne olabilir? Bu farkı olması lazım, mutlaka bir farkı olması lazım.
Ya burada şöyle demek lazım. Biz biliyorsunuz ilk yerli cep telefonu ürettiğimizde daha önce Türkiye'de telefon üretilmişti ama bir seri üretimle ve uygulamanın burada geliştirilmesiyle bir katkı sağlamıştık. Bunu da aynı şekilde buradaki üretim tesisinin avantajlarıyla yazılım Ar-Ge'nin burada bulunmasından dolayı ikisinin Ortak çalışmasından çıkan, mesela örnek vereceğim şimdi. Burada bir butona basıyorsunuz. Glassboard uygulaması diye geçiyor. Bu Glassboard uygulaması mevcut ekranı alıyorsunuz. Ve burada herhangi bir şeyi çizdikten sonra veya yazdıktan sonra bunu bir resim olarak atabiliyorsunuz. Veyahut da bir diğer özelliği, önemli bir özellik, sabitleme özelliği. Mesela ekran bu şekilde göstereyim ben size. Diyelim ki dikey bir ekran kullanıyorsunuz. Şöyle yapalım. Bunu burada sabitliyorum ben. Düğmesine bastım ve bu işareti çıktı. Böyle döndürdüğümde ekran dönmüyor. Bu en çok bize kitap okurken veyahut da bir web sitesinde gezinirken gerek oluyor. Ve bu tarz uygulamalar ve cihazda donanım ve yazılım birlikte çalıştığı uygulamalar ve bunun yapan arkadaşlarımız tamamen yerli katkı payı olarak sorduğunuz için söylüyorum. Buradaki arkadaşlarımız. Dolayısıyla bu avantaj diye düşünüyorum.
Muzaffer Bey, öncelikle böyle bir girişim için sizi tebrik ederiz. Bu başlangıç değil mi? Çünkü 1 GHz'lik işlemcisi olan bir cihaz şu an elimizde. Önümüzdeki modeller nelerdir? Böyle planlarınız var mı? Çift çekirdekli modeller de gelecek mi?
Hem ekran olarak değişik modellerimiz var. 7 inç, 10 inç gibi, hem de GSM ve LTE modelinin de olduğu modellerimiz var. Dolayısıyla 2012 yılın başlarında bunları da beraber tanıtacağız.
Bu arada bu tür cihazlar artık eğitim için de vazgeçilmez araçlardan biri haline geliyor. Hatta bu konuda hükümetin de Fatih Projesi adı altında bir çalışması var. Bu çalışmaya dahil olmak istiyor musunuz? Bu görmüş olduğumuz cihazlar ilerleyen zamanlarda öğrenci arkadaşlarımızın da elinde olacak mı?
Kesinlikle. Bu cihazların zaten az önce bahsettiğim gibi en önemli özelliklerinden bir tanesi cihazın ekran görüntüsü çok iyi olması, dokunmatik algılanması çok önemli olması ve unuttuğum şeyi hatırlattınız. Ekranın ön camı Gorilla Glass, dolayısıyla kırılma olasılığı da bir nebze ortadan kalkmış oluyor. Çok rahat tüketicinin, genç arkadaşlarımızın kullanacağı bir cihaz. Ses sistemi de hakeza çok önemli. Dolby Surround ses sistemi var üzerinde. Şimdi düşünün, cihazınızda IPS teknolojisinde bir ekran, içinde ayrı bir grafik arayüzü, 6 saat giden pil ve Dolby ses sistemi ve 6 tane sensör. Dolayısıyla bu tam bir gençlerin aradığı bir şey diye düşünüyorum.
Fiyatından bahsedelim biraz.
Evet, fiyatı da gençlerimiz yine alabilsin diye 899 TL KDV dahil olacak.
Bu 16 GB'lık model galiba.
16 GB, 16 GB da hafıza kartı, 32 GB modelimiz. Cihazımız 8, 16 ve 32 GB diye adlandırılacak.
Bu arada fiyat hani piyasadaki diğer tabletlere göre hani belki ortalamanın biraz üzerinde olabilir. Android işletim sistemine sahip tabletler. Orada galiba kalite farkı biraz ön plana çıkıyor, öyle mi?
Burada şunu belirtmek istiyorum. Bu cihazın en önemli ön plana çıkan konulardan bir tanesi IPS teknolojisindeki ekranı ve çözünürlüğü 1280'e 780. İkinci özelliği içerisinde Adreno 220 grafik işlemcisi var. Bu chipsetinden bağımsız olarak baktığımız zaman bir artı diye düşünebilirsiniz. 1 GHz işlemci burada yeterli oluyor şu an itibariyle.
Doğru, ben çünkü Full HD video izledik, onu televizyona gönderdik, bir sıkıntı olmadı. Aslında ben biraz takılacak diye bekledim. 1 GHz işlemcide hem uygulamalar olacak hem de Full HD video izlerken takılma olmadı. O da Qualcomm'un Grafik işlemcisi sayesinde oluyor değil mi?
Kesinlikle. Bir de tut fırlat özelliği de DLNA protokolüne de sahip olduğu için ekrandaki bütün görüntüyü, resmi ve müziği herhangi bir televizyona ve Smart TV'ye veya Smart Board'a aktarabiliyorsunuz. O en güzel özelliği, tut fırlat şeklinde bir el işaretiyle yapabiliyorsunuz.
Cihazın fiyatı belli, özellikleri belli, yenilikleri belli. Arkada da teknik arkadaşlar bu cihazın montajını şu anda yapıyorlar. Teknik servis ekibi de oldukça kalabalık, böyle ucu bucağı yok burasının. Şimdi gelelim bu ürünü ne zaman satışa sunacaksınız?
Ürünümüzü Kasım ayında tüketicilerimize buluşturmayı planlıyoruz. Dediğiniz gibi bu servis alanımızdan da belli olduğu gibi burada 400 kişi çalışıyor. Ve bu 400 kişi eğer cihazımıza herhangi bir şey olduğunda anında servis vermeye hazır ve Türkiye'nin en hızlı servislerinden bir tanesi burası.
Sizin gibi girişimcileri bulmuşken son bir soru daha sormak istiyorum. Böyle girişimlere cesaret eden kişilerin karşısına bazı engeller çıkıyor. Bu engellerin en önemlisi de vergi. Bu konu hakkında ne diyeceksiniz? Sizi engelleyen şeyler nelerdir? Burada dedik ki işte tamam, bizim işlemci yapma, grafik işlemcisi yapma ya da panel üretme gibi bir imkanımız yok. Bırakın onları, şarj cihazı bile üretecek durumda değil şu anda ülkemiz. Diğer rakipleriyle kıyaslayabilmek için, yarışabilmek için müsait bir konumda değil. Buradaki engel nedir?
Burada herhangi bir engel yok. Hatta şöyle bir şey söyleyeyim. Burada Türkiye'nin önü çok açık. Türkiye bölgesinde bir teknoloji haline de gelebilir. Çünkü Türkiye'de çok ciddi bir beyin var ve şu anda bizim uygulamaları yazan iş ortaklarımız da var. Ve bu iş ortaklarında çalışan genç 20-30 tane arkadaşlarımız çok enteresan, çok güzel uygulamalar da yazıyorlar. Ben size önemli bir konudan bahsetmek istiyorum. Yurt dışında bu üretim bantlarında özellikle diyelim ki bir board'un çakılma bantına baktığınız zaman iki kişi çalışıyor. Biri board'u süren arkadaş, biri de mercekle bakan doğru yapılmış mı diye. Orada birçok katma değer ve istihdam yok aslında. İstihdam burada uygulama geliştirmede ve montajda. Onun dışındaki istihdam zaten yurt dışında yapılıyor. Biz tabiri caizse işin hambalığını yapmak istemiyoruz. İşin yapılması gereken tarafını yapıp burada bir değer yaratmak, katma değerli işler yapmak istiyoruz.
Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.